Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Torium Decathlon mağazasındayım. 2023 bisiklet aksesuarları ve tekstil ürünlerindeki fiyatları incelemeye geldim. Hemen kask reyonunun yanındayım şu anda. İsterseniz öncelikle kasklarla başlayalım. Decathlon'da şu anda en ucuz kask modeli şu oluyor ve 410 lirayla başlıyor. Ürün oldukça hafif. Ayarlanabilir özelliği yok. Tek boyut, kafanızın ölçüsüne göre almanız gerekiyor. Ayarlama özelliği yok. Arkada herhangi bir ışığı yok. Başlangıç olarak yine düşünülebilir bir model. Bunun bir üstü şu. Şöyle göstereyim. 510 lira olan ürün. Daha güzel duruyor rengi. Beyaz rengiyle daha çok sizin yolda giderken güvenliğiniz açısından belli olmanızı sağlayacak. Decathlon'un bütün ürünlerinde olduğu gibi yeşil renkli ürünlerin yani fosforlu veya yeşil olan renkler fiyatları daha pahalı oluyor. Bunun da fiyatı şu an 890 TL. Bu ürün oldukça sevdiğim bir renk. Aynısının siyah modeli de var isterseniz. Bu da yine MTB için düşünülebilir. Arkasında ışığı vesaire, bunlar ekstra donanım olarak satılıyor. 890 lira fiyatı var. Görmüş olduğunuz yine trekking ve dağ bisikletinde kullanabileceğiniz mavi renkli modelinde indirim var şu anda %25. Bu reyonda sadece gördüğüm kadarıyla bu üründe var. 480 liraymış fiyatı. Şu anda rafta var mı? Bakalım. ST500 kask. Burada şu model. Bir tane var. Kalmış. Onda tabi bedenleri bulmak kolay değil. 59-62 santim olan modeli kalmış. Yan tarafa geçiyoruz. Yine Van Rysel'ın güzel modeli var. Oldukça sportif. Yol bisikletinde kullanabileceğiniz. Aynısı siyah ve beyaz olarak. Fiyatına bakıyoruz. 950 lira. Bu oldukça güzel ve karizmatik bir model. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle yakından göstereyim size. Oldukça sportif bir görüntüsü var. Yani alınabilir kaskların içinde benim hoşuma giden bu yeşil olan modeli MTB için. Bu görmüş olduğunuz model beyazı da güzel, siyahı da güzel. Oldukça karizmatik duruyor. Bunun da fiyatı şu an 950 TL. Tabii bunun ayarı var. Kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle sıradan gidecek olursak yan tarafa geçtiğimizde yine yeşil olan model oldukça dikkat çekiyor. Bunu yine çocuk bisikletlerinde veya dağ bisikletlerinde kullanabilirsiniz. Fiyatı ne kadarmış? 610 TL. Aynı ürünün siyah rengi var. Bunun da fiyatı aynı. Beyaz rengi var. Bunun da fiyatı yine aynı şekilde. Buff'lara geçelim. Sarı rengi 70 liraymış. Mavi rengi 70 lira. Şu kırmızı, bunun rengi farklıymış. 90 lira. Kırmızı olana 20 lira fark istiyorlar. Yüze geçirilecek maskelere bakacak olursak şu şekilde malzemesi likralı, uzayabilen, oldukça sportif görünüyor. Fiyatı 110 TL bu ürünün. Oldukça yükselmiş bunlar da. Yan tarafa geçecek olursak yine Gözlükler burada var. Gözlüklerin fiyatları ne kadar bu sene bakalım. Şu güzel olan modeller şu mesela. Görmüş olduğunuz model gayet güzel görünüyor. 520 TL fiyatı var. Daha düşük modeli diyeceğim. 270 lira. Şu görmüş olduğunuz düz en basit basic model 270 liradan başlıyor. Daha ucuzu var mı? Bakacağım. Bunları da şöyle bırakayım. ST100 gözlük diyor. Bunlar da yine 270 lira. Benim size tavsiyem ayrı ayrı, sarı renkli için ayrı, beyaz için ayrı veya normal zamanda kullanmak için, güneşte kullanmak için 3 farklı cam alacağınıza camı değişebilir gözlükleri tercih etmeniz sizin açınızdan daha ekonomik olacaktır. Bir yana geçelim. Çoraplar bu sene ne kadar olmuş? Görmüş olduğunuz çorapların bir adedi 65 TL olmuş. Siyahı da 65 TL, yeşil olan da 65 TL, beyaz olan da 65 TL. Normalde bunları üçlü paketlerdeydi sanırım. 20 liraydı geçen sene bildiğim kadarıyla. Yani öyle hatırlıyorum. Çünkü ben bunlardan aldığım zaman 10 tane falan birden alıyordum. Üçlü paketlerde oluyordu. Bu sene tekliye indirmişler. O üçlü paketler, kampanyalar yok. Reyonda hiç üçlü ya da onlu paket vardı. Onlar da yok. Tekliye düşmüş. Tanesi 65 lira olmuş. Şimdi bir yana geçelim. Eldivenler. Fiyatına bakalım. 140 TL. Uzun eldivenlere bakalım. Kışlık eldivenlere. Bu da biraz kaba duran modeli. En ucuz olan modeli 145 TL. Biraz daha ele oturan, beden kesimi sportif olan, hoş duran modeli var. Bu da mevsimlik, çok da kış için değil. Fiyatına bakalım. 220 TL. Bunun daha korunaklı olan modeli var. Bu biraz daha soğuk havalara dayanabilir. Triban modeli 260 TL olmuş. Bir yana geçelim. Hem sportif hem koruyan tarz olan bir modeli var. Bunun da fiyatı 340 TL olmuş bu sene arkadaşlar. Evet, kısa eldivenlere bakalım. En ucuz eldiven şu basic model. Basic model. Bunun da fiyatına bakalım. Şurada yazıyor. 270 TL. Oldukça yüksek. Yani her bisikletçide olmazsa olmaz basic bir eldivenin fiyatı şu anda 270 TL olmuş. Yani şunları 40-50 liraya alıyorduk. Yani geçen yıl 50 liraydı yanılmıyorsam. Hani burada olmasa da fiyatlar genellikle öyleydi. Şimdi devam edelim. Burada her bisikletçinin yine bu mevsimlerde giymesi gereken içlikler, termal içlikler. Yine bu çok basic bir model. Spor bir kesim değil, düz. Fiyatına bakalım. 175 TL. Biraz daha vücudu saran modeli var yan tarafta. Bu da likralı, daha vücudu sarıyor. Fiyatına bakalım. 290 TL olmuş bu sene fiyatı. Yan tarafa geçmeye devam edelim. Taytlara bakalım arkadaşlar. Taytlar Yine bunlar ultra koruma sağlayan değil, başlangıç modelleri. En düşük tight'ın fiyatı şu anda 250 TL. Eğer tight alacaksanız şu anda kısa tight almak için en uygun zaman. Bu da yaklaşık 2-3 ay sonra 500 lira gibi olacaktır. Çünkü şu an ters sezonda olduğu için yazlıkları şu anda almanız daha avantajlı olacaktır. Tişörtleri, yazlıkları kampanyada şu an bulabilirsiniz. Eğer bedeniniz kalmışsa. Şu anda kışlık almak için tabii uygun bir zaman değil ama ne alırsak kar, öyle bir dönemdeyiz. Ve çok da kestiremiyoruz açıkçası. Bir yan tarafa geçelim. Bir tişört bisikletçilerin kullanabileceği, yani çok böyle aman aman vücudu saran bir forma şeklinde değil, bildiğiniz bir tişört. Bakalım pamuk oranı nasıl? Yani çok da pamuklu değil, daha çok <laughs> naylon gibi görünüyor. Çok böyle kaliteli bir yapısı da yok anladığım kadarıyla. Fiyatına bakalım. 220 TL. Uzun taytlara bakalım şimdi, var mı burada? Yan tarafa geçelim. Evet, bu şortlu tayt modelleri benim de kullandığım, oldukça kullanışlı. Gerçekten de çok hoşuma gidiyor bu. Yani dıştan bakınca gördüğünüz gibi rahat bir şort. İçte MTB için özellikle kullanabileceğiniz, tur bisikletinde de kullanabileceğiniz bir model. Pedi içerisinde. Bunun fiyatına bakalım ne kadar olmuş. Yani bunun fiyatı da şu an 390 lira. Şu an 390 lira iyi fiyat diyebilirim. 2 yıl önce ben bunu 250 liraya almıştım. Yani bunda çok fazla bir yükselme yok. Fiyatı şu an için makul duruyor. Evet, şurada bir modeli var Rockrider'ın. Bununla bu aynı değil. Bunun fiyatı üzerinde gördüğüm kadarıyla yok. Şu daha farklı, daha pahalı olacak olan model diye düşünüyorum. Şu olabilir mi? Evet. Yok, bu normal bir tight. Dağ bisikleti için üretilmiş bir tight. Biraz daha kaliteli, likralı, hava alabilen bir yapısı var. Ön tarafı özellikle daha farklı bir kumaştan üretilmiş. Bunun fiyatı şu an 500 lira. Trekking dağ bisikleti tight'ı. Burada da farklı bedenleri var. Yan tarafa geçelim. Sivitler. Fiyatına bakalım. 420 lira. Bu renginden dolayı demiş olduğum gibi yeşil ve kırmızı tarzdaki popüler renkler Decathlon'da maalesef fazla oluyor. Şöyle arkasında bakın, yine cüzdanınızı, telefonunuzu koyabileceğiniz bir cebi var. Fermuarlı. Oldukça güzel ama fiyat da yani şu anda kış sezonu olmasına rağmen 670 lira fiyatı var. Yan tarafa geçelim.
Evet, yeleklere bakıyoruz, rüzgarlıklara. Şu anda en düşük yelek fiyatı 280 lira. Yani bunun için de şunu söyleyebilirim. Fiyatı çok görünmüyor. Önceki yıllara göre bakacak olursak. Tabii bu mavi renk için geçerli. Yeşil renge baktığınızda fiyat 280'den 435'e yükseliyor bir anda. Yani neredeyse de iki katı gibi bir fiyat söz konusu. Mavi renk daha uygun. Kışın bisiklet kullananlar için kullanılan bir, gördüğünüz gibi burada alt pantolon var. Yağmur geçirmeyen bir model. Fiyatına bakalım. 480 lira. Yani bunu kıyafetinizin üzerine giyebilirsiniz. Geniş bir yapısı var. Yine bayanlar için özel bir renk var burada. Fiyatına bakalım. Çok ince bu arada, onu da söyleyeyim. Bu mevsimlik giyilebilir. Sıcak tutacak bir şey değil. Sadece rüzgarlık. Fiyatı 310 TL. Evet, bir yana geçelim. Burada basic bir tişört var. Şu an indirimde. Fiyatı 240'tan 160'a düşmüş. Yani çok forma gibi değil. Bunu diğer spor branşlarında da yürüyüşte, koşuda vesaire de giyebilirsiniz. Yani sadece bisikletle ilişkilendirmemek lazım. Basic bir tişört şu anda şöyle bir şey 160 TL. Yana geçelim. Yine benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Bunu kullanıyorum. Bu rüzgarlık özellikle yarış bisikletinde oldukça sportif duruyor ve hafif. Bunu kıvırıp şu şekilde bisikletinizin çantasına veya cebinize de koyma şansınız var. Bunun fiyatı neymiş? Reyonda var mı bakalım? Evet. Bunun fiyatı oldukça yükselmiş. Bu geçen sene yanılmıyorsam 280 lira civarıydı. Şu an 590 liraya çıkmış. Van Rysel forma üretmiş. Geçen sene böyle bir ürün yoktu önceki yıllarda. Bunu yeni görüyorum ben en azından bu mağazada. Oldukça dar kesimi var. Güzel bir tasarım olmuş. Şöyle göstereyim. Oldukça karizmatik duruyor. <laughs> Fiyatı ne kadardır tahmin edin. Şöyle saklıyorum. Ta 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 tam 1000 TL. <laughs> Van Rysel forma 1000 TL arkadaşlar. Şöyle bırakalım, aman düşer düşer bir şey olur. Evet. Uzun kollu rüzgarlara geçelim. Yine bunlar yağmurdan çok korumuyor. Bir anda vücudunuzda suyu hissediyorsunuz bunu giydiğinizde. Yine bu yağmurdan koruyacak bir şey değil ama çok güzel bir hafif rüzgarlık. Çok da fazla terletmiyor. Fiyatı neymiş bakalım. 670 TL. Bunu da yanılmıyorsam yine 250 civarı almıştım geçen yıl. Bu da iki katından fazla artmış diyebilirim.
Bu da 500 lira civarıydı yanılmıyorsam. Geçen yıl fiyatı. Bu sene ne kadar olmuş? 1400 lira olmuş arkadaşlar. Evet. Yine burada Triba'nın forması var. Arkasını da şöyle göstereyim. Bildiğimiz cepli, 3 cepli ve bir de fermuarlı olan modeli. Arka tasarımı gayet güzel, hoş. Lacivert renkte. Fiyatı 750 TL olmuş. Şimdi gelelim spor ayakkabılara. Bunlar da tabi gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı ne kadar olmuş acaba? Var mı etiketi bakalım. Şurada var. 650 mi 1650 mi? 650 lira. Ama bunun altında kalı ayrıyetten satılıyor olabilir. Çünkü altında mekanizması kalı yok. 650 lira zaten 40 numarası kalmış sadece. Bunlar giden numaralar burada yok. Muhtemelen o yüzden olabilir bu fiyat. Gitsin diye. Şimdi seri sonu ürünler zaten oraya ona gelmişim. Oraya bakıyorum. Ne kalmış? <laughs> Şu an Decathlon mağazasında, Torium mağazasında gelseniz seri sonunda indirimde ne bulabilirsiniz? Ne kalmış olabilir? 290 liradan 195 liraya kısa tayt var şöyle. Bu kadınlar için. Tek kalmış. Bedenini de söyleyeyim. Nerededir? Şuradadır. SM diyor. Ürün kodu da burada var. Siyah, pembe. 195 liraya şu taytı alamazsınız. Yazın şu taytı 400 liraya alırsınız. Bedene uyan varsa buyursun gelsin. Yine burada gördüğünüz tulumun uzun, uzun olanı var. Az önce kısası vardı. Burada uzunu var. Bunun da S bedeni kalmış. Bunun fiyat etiketi var mı? Bakalım. Bunun fiyat etiketi yok. Bunu sormamız lazım. Yani böyle S bedene girmek için, yani şöyle söyleyeyim. Şuna girmeniz için ideal yarış fitliğinde olmanız gerekiyor bu ürünü giymeniz için. Genellikle M'si, L'si daha çok tercih ediliyor bildiğiniz üzere. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tip videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.